Bakalım neler yapacaklar. A'de olmadığını ben bu arada hatırlatayım. Galiba birazcık problemleri var. Knockout'ta şu anda Fury ile birlikte bir savaşa girdi girecek ama Fury uzaklaşmış. Oraya bakan herhangi bir takım kalmadı.
Evet, Fury bayağı daha kuzeye gitmiş.
Hı.
Peki güneye çekmemiz yok mu?
Bence Supermassive Blaze'e verecek ya.
Bermuda şeytan üçgenine doğru.
Bence Supermassive Blaze'e verecek.
Jaho demiş beş Kasım'a kadar yeni açmıyorum. Ha, oradan da kaytardı.
Çok rahat alacaklarmış gibi hissediyorum.
Ha. Oradan da kaytar ya.
Belli olmaz.
Yani zaten
Kararsız kaldım sen öyle deyince.
Zaten açmıyordum.
Ama verecek ya.
beş
merakla bekledim.
Verdi verdi.
Kasım'a kadar da açmayayım.
Aa, yukarı verdi. Yok, köşede kalacaklar bu arada.
Verdi.
Yani
O, yo,
Pastadan sana yüz...
tuzağa
Abi nasıl yüz ya?
o dağdan vurarak iniyorsun. Hiçbir sıkıntı yok.
dağda.
O dağdan vurarak...
Baytogi dokuzuncu yayın kutlu olsun.
Evet evet ama işte galibiyete giden yol.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldin.
E, tabii. Biz oraya kutsal geçit derdik
Ah biliyorum ben tabii.
Bana da yüz düşmüş abi, ne
Yani birinci açısından.
oynarken bu arada.
yapayım.
Çünkü orada öyle bir açı var ki yani.
İyiymiş bu arada.
<laughs>
<laughs> Her yeri görüyor.
Eklor
<laughs>
Evet evet yani
yedinci yayın kutlu olsun.
Evet, kesinlikle.
mükemmel. Hele hele S iki G'nin olduğu yerden S M B'ye bir çıkış var. Allah'ım Allah'ım. Profesyonel dağcılar tırmanamaz yani öyle bir yol. Çok fena bir bölge. Respect burada çıktı. Farkında değiller galiba Kalender'in.
Allah ne yaptı lan o? Ne yaptı lan o?
Maikon'la beraber ufak bir tuzağa düşürülecek.
Evet.
Oz ilk skoru çekiyor. Şimdi burada Kalender şarjörünü değiştirdi.
Aha. Çok güzel moment.
otuz mermi yeterli olmamış gibi.
Çok güzel moment.
Ve bir sprey daha atmayı deneyecek ama yüz elli mermisiyle beraber bir M iki yüz kırk dokuz olan Trap var.
Kalender çok iyi oynadı orayı. Ulan eğim açmadan tarasana şunu ya.
Bombaya doğru dönecek. Forza burada Kalender'i aldı.
Eğim açmasa alırdı ha.
Ezel alt tarafa doğru atlıyor.
Niye eğim açtı acaba?
Yani bir hata geldi Beni Esports'tan. Çok rahat kazanmaları gereken savaşta.
Evet. Bayağı basitti yani.
Respect'in hafif bir frene basması onları zorladı.
Çok güzel oynadı orayı Kalender.
Alabilecek mi? Kalender'i de bitirdiler. Fena olmayan bir bomba ama hasar çıkmıyor. Ya bilemiyorum.
Vallahi kendini iyi pozisyondan kötü pozisyona soktu yani.
Ben Esports burayı çok daha iyi oynayabilirdi gibi düşünüyorum.
Evet, yani özellikle de açı, açılış skoru bu kadar iyi gelmişken e, şu anda bu şekilde kilitlenmiş olması bir tık düşündürücü iki takım adına da. Tabii Respect'in yapabileceği hiçbir şey yoktu. Buradaki pusuyu fark etmemişlerdi fakat dediğin gibi yani e, Ben Esports'un daha fazla skor çekmesini ben de beklerdim burada. İlk gelen arabaya her zaman sıkmak işte bu kadar mantıklı olmayabiliyor. İlk arabanın geçişine izin verip zaten coverlarınızı almışsınız. İlk geçen arabada büyük ihtimalle mermi gelmeyince arkaya bakmayacaktır diye düşünüyorum zaten. Ee, ilk arabaya sıkınca da tabii geride kalan üç oyuncunun da bu durumdan haberi oldu ve burada çok da istedikleri o skorlar gelmemiş oldu. Bir skorla beraber taçlandıracaklar bu beklentiyi.
Çıktılar geriye doğru. Birebir bir takası kimse istemeyecekti burada.
Evet evet yapılabilecek tek şey bu. Hı hı.
Üzücü bir sahne. Ezel'in bu arada kaskı yok. Alan dışında kalan Respect'i bir miktar bekledi. Sonra koşmaya başladı. Alanın şu anda kapanma hızını düşünecek olduğumuz zaman sorunsuz şekilde girebileceğini biliyoruz. Evlere doğru gidecektir.
Evet.
Bir seviye, iki seviye fark etmez. Bir tane kask bulacaktır. Yani günün sonunda Fenerbahçe ve World of Wonders için altmış puanlar çok iyi.
Şu sakin devam ediyor.
Yine burada aslında elli puanın üzerinde kalan her takım için diyelim neredeyse. Bence puanlar çok çok iyi. Kabul edilebilir. Ama o son galibiyet, o son yirmi otuz puan aşırı fark yaratacak.
Çok önemli.
Ciddi bir moral depolayacak.
<clears throat>
Hele hele alt sıralardaysanız.
Mobilde eğim açmazsan doğru gitmiyor.
Fenerbahçe geldi ve evleri aldı.
Mermiler yayılıyor.
Çıkışı çok olmayan evler bunlar.
Nasıl ya? Yo, asıl mobilde düz gidiyor benim bildiğim.
Genelde konuşuyoruz.
Kalıyorsunuz.
Ben oynarken dümdüz gidiyordu.
Evet.
Eğim açmayınca o mesafede.
Ama bir o kadar da baskı kurabiliyorsunuz.
Evet evet burada World of Wonders'a komşu olmayı tercih etmişler Beni Sports.
Görüldü.
Aga be.
Nasıl doğru gelmişti mi?
Ezel burada
Ezel
Ama Benny Sports'a köprüden sonra ölmeyi hak etti yani.
bitirildi. Oscar skoru çekiyor. Şimdi yan tarafta tabii ki bir puan daha kovalamak isteyecekler. Araç patlaması acaba gelir mi?
Ay çok yakın kaldı.
Bir enerji içiyor burada Snows. Girişini yapıyor. Sabian'ın üst taraftan bakmaya devam edecektir. Musti düşürülmüş ve Supermassive Blaze vurmuş Sinan.
Maçlar çok yakın geçiyor. Aynen elli elli beş kişi var şuraya bak.
İyi konumdalar demiştik. Dağ tarafından önce arkalarında alt tarafta kalan oyuncuları vuracaklar. Sonrasında yeni gelen alan Hatine bile kapatsa S iki G'nin üzerine, Fenerbahçe'nin üzerine, Sürel'in üzerine sırayla oynayacaklar ki buna gerek bile kalmadı.
A doğru verdi.
Gerek bile kalmadı buna.
Çok avantajlılar şu anda bu alanla beraber.
Konfigler havada uçuşuyor. Ya turnuvada bile konfig diyor ya. <laughs> Kanka boş ver, yapamıyorsun işte.
Noz.
<laughs> Yapana da konfig deme ya.
Bu da çok problemli.
Adam turnuvada nasıl konfig açsın?
İki takım arkadaşını zaten kaybetmişti ilk kalender. Köprü pususunda daha sonra da Ezel knockout tarafından alınmıştı burada iki oyuncuyla beraber.
Arkada program açtırıyorlar adamlara ekstra bir şey var mı diye. Bir tutturmuşlar <laughs> konfig konfig.
Bir nokta arıyorlar. Hiç fena değil. Hiç fena değil.
Gayet iyi. Olur, olur.
Evet, üste göstermiyorsunuz, S M B'ye göstermiyorsunuz. E, bomba açısı çok düşük ihtimal zaten. E, aşağı tarafa da siz kalkmadığınız sürece herhangi bir açı vermiyorsunuz. Yani Sunuz'un en azından biraz daha uzun e, yaşayabileceği bir noktaya gördük en azından takım arkadaşlarına nazaran.
beş Kasım'a kadar yayın açmayacak. Abi benim sponsorlu yayınım var üç gün üst üste.
Bakalım orada ne kadar e, sıralama puanı kazandırıyor olacak takım e, takımı adına.
Bugün, yarın ve sonraki gün. Sonrasında açmam eğer öyle bir durum mevcutsa. Ben durumu bilmiyorum.
Ufakta önünde Getso ile olan sürtüşmesi devam ediyor.
Yayındayım saat yediden beri.
Futbolist de acayip bir yerde.
Geldi uzaklardan. Evet, Solkay'la birlikte.
Futbolist acayip bir yerden geldi. Garip bir sahne. Onlar alana girmeye çalışıyorlar ve Fenerbahçe'nin üzerine doğru oynamak zorundalar. Öncesinde bir Ben Esports'u gördüler. Daha çıkmak gerçekten çok zor. Evlere bir baskı gelmeden önce sislerin kullanılacağını biliyoruz. Herhangi bir araç ben fark etmedim. Belki vardır arka tarafta, emin değilim ama Lovezin kurtulamadı bile. Supermassive Blaze üst taraftan baskıyı kurmuş. İlk oyuncuyu indirdi. Diğer tarafta ikinci oyuncu Fenerbahçe tarafından düşürülüyor. Çaldırmak istemeyeceklerdir. Bunun farkındalar mı değiller mi bilmiyorum ama Catch milimetrik oynasa, birazcık yan taraftaki daha doğru gitse bütün oyuncuları görür. Aynı şekilde Kör Cerrah'ta. Tron knockout temizliyor. Catch <clears throat> burada Respect'i tutuyor. Ve alan avantajı kim savaşırsa savaşsın Supermassive Blaze'de kaldı.
Tabii ki de öyle. Yani bu noktada artık zaten e, avantajlarından onların <laughs> adından ele geçirdiğini gördüğümüzde zaten bahsetmiştik. Partax burada problemli kalmış.
Evet.
Delta avantajıyla World of Wonders onlara sıkıntı yaşatıyor olacak zaten.
Fener ne durumda?
Havaya bakıyor burada işler.
dört kişiler. iki killleri var.
Belki Injo'yu görebilirse o açıda bombalarla beraber e, bir koşu başlatabilirler ama şu anda çok mümkün değil.
F F yine üç kill almış. F F bayağı kill alıyor yalnız bugün ha.
Futbolist sağdan silinecek burada.
Çok placement yapamasalar da gerçi bir maç kazandılar da ondan ondan başka.
Sanhok'ta on beşinci olmaktan öteye geçemeyecekler günün son karşılaşmasında.
Oo, o açıda bulamadı Zesi. U M P ile beraber aslında güzel iki
İyiler şu anda bayağı.
Bulamadı.
tane headshot gönderebilirdi ama duvarın yanına kadar girmeyi başaran bir Owner var.
Yani böyle top üç, top beş yapamadılar değil mi?
Bombayı çekti Zesi'nin refleks verebilecek süresi kalmayacaktır diye düşünüyorum.
Ondan başka bakayım hemen.
Çünkü yakın bir mesafe.
F F
Sadece iyi zamanlaması lazım.
on ikinci olmuş, on ikinci olmuş, sekizinci olmuş, yedinci olmuş, birinci olmuş.
Üst taraftan attı. Nasıl hasar vermiyor acaba o bomba?
Aynen ama çok kill alıyorlar.
İkincisi hasarı çıkarttı. ikiye bire çıkacaklar. Bir candaki Zesi'yi kolaylıkla alacaklar.
Yine alıyorlar.
Efe vuruyor.
Olmuş. Alana doğru koşmaya başlıyor. Bu ne demek? Puan olacak demek. Kime? Sürreal olabilir. Fenerbahçe olabilir.
Ay Sürreal çok fena tutuyor orayı.
Bunun yanında belki Supermassive Blaze olabilir demiştik ama onlar yan tarafa gittiği için Beşiktaş daha iyi bir ihtimal.
Vallahi F F rip ya. Kurbanlık koyun gibi koşuyor kardeşler.
Sürreal gördü, onları vurdu.
Unlucky kral.
Elon'a bir puan yazacağız.
Unlucky.
Yine beş skoruyla beraber oyuna devam eden Fireflux'ta
Aha. Buraya kadar nasıl soktular lan bu adamı?
Döndürdü.
iki oyuncuyu hayatta tutmayı başarıyor. Çok zor alan.
Oy.
Çok zor alan.
Zor.
Abi Surreal uyudu bildiğin ya.
Gerçekten öyle. Dağ, oyun, dağ takımlarında oynaması gerekecek yerlerini terk etmeleri gerekiyor.
Bildiğin uyudu abi Surreal.
Yani bir şekilde orada Root e, e, dağın altına geçmeyi başardılar.
Vay anasını.
Bu da çok önemli bir konum bence. Uuu, Next Rüya Wildcats kazanan burada çok ciddi bir avantaj eline geçiriyor olacak.
Oha, Fenerbahçe iki oyuncu kaybetmiş.
Kroll şöyle bir göz gezdirdi. Rosin yine aynı şekilde yan tarafa bakıyor.
Avara Hadde Prime ile abone olmuş. Çok teşekkürler.
Hop bir bomba ama çok boş bölge.
Oha, Supermassive Blaze altı kill yapmış.
Sakin beklenebilir ya bence. Next Rüya ile Fastpay birbirlerini dürtüp dürtüp.
Evet evet.
Yani iki dürtüşelim bırakalım, iki dürtüşelim bırakalım.
Ya böyle pozisyonlarda da işte bu şehirlerin compoundların içinde durmak çok kötü.
En iyisi odur. Ne sakin kalırsın, eller soğur. Ne çok aksiyona girersin, oyuncu kaybedersin.
Dışına verdiği an buradaki herkes tekleniyor bir noktada.
Alan zaten sende. Bırak millet birbirini yesin. Sıralamadan dört beş puan garantilensin. Sonra ne yapıyorsanız yaparsınız. S M B bu arada yediye ulaştı.
Bu arada Rude bir kill daha aldı.
Ee, kaliteli oynuyorlar onları.
Yani knock aldı daha doğrusu.
Olması gerektiği gibi oynuyorlar. Ben inmeden önce belki bir sekiz dokuz bulurlar diyorum. Sis bombaları varsa tabii ki çok daha rahat oynayacaklardır.
Aha bir kişi daha. Ha, yok, kill geldi.
Henüz görmedik.
F F'e.
sekiz piece olabilir. Loxi de indirildi. Geso yavaş yavaş düşmeye devam ediyor. Timber diğer tarafta düşürüldü. Ve buradaki savaşta ise Next Rüya ile Fastpay Wildcats sakin kalırken Supermassive Blaze'in içeriye kafaladığını gördük.
<laughs> S iki G'nin durduğu yere bak. Bir şey değil mi? Çok iyi yerdeler ha.
Fastpay Wildcats burada güzel bir pozisyonda Supermassive'i elemeye çalışacak.
S iki G bayağı iyi yerde. Ya direkt compound'da bitirmediği sürece S iki G'nin yeri bayağı iyi.
Arka tarafta iki oyuncu hala hayatta tabii ki Tron ve Sabian.
Melah geldi iki takımda. yedi bile yok burada Andore'nin.
Ama Fury oraya bir bomba atsa.
Önce rahatlamasını istiyor aslında ama
Aldılar.
Oy dediğim şey oldu bak.
Evet ve buldu.
evet o.
Next Rüya bunun farkında. Onlar bu avantajı ele geçirdikleri için birazcık daha hızlandılar.
I ve Supermassive Next Rüya hepsi birbirine girecek.
Frozen ön tarafa doğru yaklaştı. Herhangi bir şekilde oyuncu kaybetmeyen bir Fastpay Wildcats var.
Of.
Oradaki kaya o kadar güzel kaldı ki.
Oğlum.
Yani bakar mısın? Şehirden çıkan oyuncular görülecek.
E, S iki G'nin yere bak ya.
Bunun yanında kulübe tarafındaki S iki G yine aynı şekilde bir şekilde görülecek ve Beşiktaş'ın koşusundan, Fastpay Wildcats'in koşusundan puan çıkartmaya çalışacaklar.
Fury çok kill alabilir burada. İki olmasalardı var ya Fury. Uf. Ne kill çalarlardı oradan.
Ya bakalım e, her tarafa da aynı anda odaklanmaları çok kolaymış gibi gözükmüyor.
Çok riske atmak istemezler ama iki kişi.
Burada alanın da kapanmasına artık sadece saniyeler kaldı. on saniye sonra buradaki takımların hareketlenmesi lazım. Yekta'yı düşürecek Crow.
Aa!
Fastpay Wildcats bu savaşı kazanmak zorunda.
Önemli bir darbe.
O artık kötü talihine dur demek zorunda. Bir mermi daha atıldı. İçeriye doğru girildi.
O düştü.
Son vuruşlarla beraber Difo yan tarafta bir oyuncu olduğunu biliyor mu bilmiyor mu emin değilim ama Boran düştükten sonra fazlasını yapması lazım.
Kayboluyorum. Bir oraya geçiyor, bir oraya geçiyor.
Frozen'ı yakalıyorlar. Kudur'un canı yüzde on miktarlarında.
Kayboluyorum.
sekiz skorlu bir Fastpay Wildcats. dört kişi hayatta. Next Rüya'yı eliyor. Bu belki onları galibiyete götürmeyecek ama en azından bir sıralama daha, bir skor puanı daha getirecek.
sekiz sekiz Supermassive'li Wildcats. Oha, Surreal nereye girmiş?
Yani sekiz kill puanı oldukça başarılı. Elon da görülecek.
Oha, nereye kadar getirdi lan bu takım maçı?
Sadece yedi takım kalacak hayatta.
Hala çok açık.
Silas'a gelen müthiş bir reaksiyon burada Beast'ten.
Fury buradan çok kill çeker ya.
Tayland çok açık kaldı o noktada. Şimdi Selim tabii ki zorlamak istiyor. Dark'la beraber yan tarafa kadar çıkacaklar. Burada S iki G'yi görüyorlar. Savian'ı galiba görüyorlar.
Surreal'i nasıl kaçırdı acaba Fury?
Savian'e ek basabilir mi emin değilim.
Başkaları vurdu galiba onu.
S iki G galibiyet alanını bence zaten aldı. Yani onlar buradan on beş puanı çıkartırlar diye düşünüyorum.
Yani burada bir oyuncu yerde Anıl. Anıl hayır, iki kişi kontrol etmeye çalışıyorlar şu anda. İki farklı takımı bilmiyorum ne kadar iyi bir şekilde oynayacaklar.
Alırlar Sinan. Alırlar.
Boran düştü bile
<laughs>
dört kişiler.
dediğin gibi.
F S P Wildcats'e çok özür diliyorum.
Alırlar.
S iki G çok özür diliyorum. S iki G <laughs> yanlış söylemişim orada.
<laughs>
Hayır öyle bir şey yok. S iki G galibiyet alanını aldı.
Evet, ben de şaşırdım çünkü bir an, evet.
Papara Supremacy bile zaten eleniyor. Onlar buraya kadar fena gelmemişti. Puanlarını aldıktan sonra son oyuncuları Savian'ı kaybettiler şu anda.
Abi Fury ne vuruyor ya?
Crowl'un canı çok çok az. Sislerle beraber bir miktar bölge oluşturuldu ama Andorex neredeyse tek oyuncu gibi. Kroll şu anda ona katıldı. Bir firepower oluşturulması
WoW nerede lan?
Yani sislerle yaklaşmayı deneyecekler de
gerekiyor.
WoW'da mı yaşıyor?
yol olması problem Anıl yani. S iki G'ye giden tarafta yol var orada.
Bu ne yapıyor la burada?
O yol e, Wildcats'i oldukça zora düşürecektir.
Oğlum bu ne yapıyor la burada?
Andorra bir kez daha naklanacak burada Timber tarafından.
Diyorum ya baksana her maç kaç dördüncü olabilirsin ya.
Sanırım White'ın da herhangi bir eli kalmamış. Onun da birazdan dördüncü olarak haritaya veda ettiğini görebiliriz.
Üçüncü olabilirsin yani.
Ve evet, Respect de dördüncü olarak haritayı kapatacak.
Buldular.
Adam ta haritanın öteki ucunda first aid basıyor anasını satayım.
S iki G sekiz puana sahip bir oyuncuyu kaybetti. Aslında burada dört kişi hayatta kalabilmeleri gerekiyordu ama orada nasıl açık peeklediler tam olarak emin değilim. Arka tarafları boş.
S iki G de iyi vurdu ha.
Kaldıramadılar. Belli bir bomba da gelmedi. Birazcık yapılan ayak hataları vardı. Cezalandırıldı. Fury'e bakacaklar. Koşmaya başladığı saniye onları da vuracaklar. Dark görülüyor. Son mermiler atılıyor. Silas burada ilk skoru çekmeye çalışırken ikinci skor Selim oldu. Bir şekilde F S B Wildcat hayatta kalarak on iki puanı aldı. Son mermiler Rip yediye gelecek.
G G's.
Neredeyse alıyordu ama hayır. S iki G galibiyete gidiyor.
on iki kill miydi?
on beş sıralama puanını alıyor.
Kaç kill vardı? on iki miydi?
Yani çok ihtiyaçları olan bir galibiyetti diye düşünüyorum.